Beşinci Bölüm. Sabah namazına kalkma formülleri.
1. Zamanında uyuyun. Şimdi de size sabah namazına kolayca kalkabilmeniz için bazı yöntemler sunacağım. Sabah namazına kalkabilmek için öncelikle yapmanız gereken geç saatlere kalmadan zamanında uyumaktır. Sizce uygun olan bir vakitte yatmaya özen gösterin. Tabii bazen de karşı koyamayacağınız engeller yüzünden geç yatarsınız. Sabahın erken saatlerinde yapmanız gereken bir iş olduğunu düşünün. Nasıl zamanında uyuyup bir dizi tedbir alıyorsunuz? Üniversite imtihanına gireceğim gün yaptıklarımı hatırlıyorum. Bir gün önce imtihana gireceğim okulu görmüş, nasıl gideceğim konusunda bilgi almıştım. O gece fazla gecikmeden uyumuştum. Hatta yatsı yıkılmadan yatabilirsin diyen birisine, hayır, benim için namazdan daha önemli bir şey yoktur demiştim. Çok şükür kolayca namaza ve imtihana uyanmıştım. 2. İçten dua edin. Aslında sabah namazının zevk ve heyecanı daha yatarken başlamalıdır. Mesela şöyle dua edebilirsiniz. Allah'ım, seni seviyorum. Sana ibadet etmek istiyorum. Ne olur beni huzuruna kabul et. Beni seninle buluşamama bedbahtlığına düşürme. Beni sabah namazına şevkle kaldır ve kılmayı nasip et. İnanıyorum ki Rabbimiz böylesi içten ve duygulu duaları kabul eder. Çünkü burada kulluğun çok ince bir sırrı vardır. Cenab-ı Hak huzuruna girmek için can atanı reddetmez. Şu ilginç olaya bakın. Avukat Bekir Berk, 1989 yılında çok ağır bir hastalığa yakalanmıştı. 95 kilodan 52 kiloya düşmüştü. Bir gün namaza durmuş ve iki rekatını güçlükle kılmış. Üçüncü rekatın secdesine giderken ne kadar uğraştıysa başaramamış, takati kesilmiş. Bu duruma çok üzülerek, "Ya Rabbi, ben sana secde etmek istiyorum ama yapamıyorum. Yoksa beni huzuruna kabul etmiyor musun?" diye içinden geçirmiş.
Bunun üzerine Allah'ın inayetiyle alnının Kabe'deki soğuk mermerlere değdiğini, oraya secde ettiğini görmüş. Bu şekilde namazın 2 rekatını Londra'da, 2 rekatını Mekke'de eda etmiş. Sabah namazına kalkmak için saf ve samimi bir niyetle birlikte dua etmek ve bir kısım sureleri okumak gerekir. Mesela 7 Kevser suresi, 3'er İhlas, Felak ve Nas sureleri, Fatiha ve Ayet-el Kürsi'yi okuyabilirsiniz. Niyet, dua ve samimi istek uyarıcı araçlarla birleşince namaza kalkmanızı hiçbir şey engelleyemez inşallah. 3. Uyarıcı araçlardan yararlanın. Sabah namazına uyanabilmek için yığınla formül vardır. Hiçbir zaman tek bir formüle bel bağlamayın. Eğer birçok formülü bilip uygulayabilirseniz çözümsüzlüğe teslim olmazsınız. A. Çalar saat kurmak. En bilinen çözüm çalar saat kurmaktır. Öncelikle saatin sesi gür olmalı ve uzun müddet çalmalıdır. 14-15 yaşlarındayken elle kurulan çift çanlı saatimiz vardı. Uzun müddet çalmazdı. Sesini yükseltmek için yastığımın arkasına kazan veya büyük bir tencere kor, saati içine yerleştirirdim. Saat çaldığında normalin üzerinde bir sesle uykumdan uyanır, namaza koşardım. Öğrenciyken saatin çalış süresini arttırmak için kapı ziline bağlardık. Sabah namazı dünya ve içindekilerden hayırlı olduğu için çok kaliteli bir saat almalısınız. Sadece bir vakit namazımızı kazaya kalmadan kurtarsak bile çok kaliteli bir saate milyonlar vermeye değecektir. Eğer her şeye rağmen saati duymuyorsanız bir değil birkaç saat kurun. Ben namaza kalkmak için kimi zaman 2 saat kurardım. Ebedi hayatınız için birkaç saniye saati ayarlamaya harcarsanız hiçbir şey kaybetmez, pek çok şey kazanırsınız. Birçok insandan saati duyar duymaz susturuyor sonra uyuyorum sözünü işitmişsinizdir. Saati başucunuza değil uzağa koyun. Kalkmadan susturamayacağınız bir yere korsanız susturup tekrar uyuyamazsınız. Telefonu kullanmak. 30 yıldır sabah namazı için akla gelmedik formüller uyguladım. Bunlardan birisi de sabit telefonlardan yararlanmaktı.
Önceleri uyandırma servisini arar, bizi kaldıracağı saati bildirirdik. Görevliler de o saatte bizi kaldırırdı. Daha sonraki yıllarda dijital telefonu kalkacağınız saate otomatik kodlamak mümkün oldu. Bunun için sırasıyla şu tuşlara basmanız gerekir. Yıldız, 55, yıldız, kalkacağınız saat, kare. Tam ayarladığınız saatte telefonunuz çalmaya başlayacaktır. Bunların belirli bir ücreti var ama namazın değeri yanında hiçbir önemi yok. Ancak alarmlı bir cep telefonunuz varsa bu iki formüle gerek yok. Ama en klasik ve sıradanından en gelişmiş formüle kadar hepsini bilmeniz gerekir. Çünkü öyle bir yerde uyursunuz ki hiçbir formül işlemez, basit ve eski bir formülü uygulamak zorunda kalırsınız. C. Uyandırması için birisine söylemek. Sabah namazına daha kolay kalkan veya size göre kalkması daha güvenli olan birisine haber vermeniz, klasik ama en çok uygulanan yöntemlerden birisidir. Bunu evlerde daha çok anne ve babalar üstlenir. Çocuklar da nasıl olsa onlar kaldırır diye alabildiğine rahat, nazlı ve ilgisizdir. Sabah namazına kalkmak için üşengeç ve isteksiz davranmak hem bizi kaldıran kimselerin hakkına tecavüzdür hem de Rabbimize karşı büyük bir saygısızlıktır. Onun huzuruna büyük bir şevkle ve zamanında koşmamız gerekir. Bazı anne ve babalar çocuklarına acıdıkları için namaza kaldırmazlar. Oysa Rabbimizin şu emri tüm anne babaları düşündürmelidir. Ailene namazı emret. Sen de namaza sabır ve sebatla devam et. Peygamberimiz de çocuğumuza 7 yaşındayken namaz kıldırmamızı, 10 yaşındaysa işi daha bir sıkı tutmamızı emretmiştir. Anne ve babanın çocuklarına karşı en büyük görevlerinden birisi, namazı sevdirerek ve teşvik ederek kıldırmasıdır. D. Nöbetleşe beklemek. Öyle olumsuz bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz ki, namaza kaldıracak her şeyden mahrum olabilirsiniz. Lisede öğrenciyken 5 kişi aynı evde kalıyorduk. Evimizde telefonumuz yoktu. Saatimiz bozulmuştu. Tamamen çözümsüzdük. Bu durumda her birimiz birer saat nöbet tutmaya karar verdik. Herkes bir saat uyanık kalıyor, kitap okuyor, sıradaki kişiyi kaldırıp yatıyordu. En son kişi ise hepimizi namaza kaldırdı. Böylece namazımızı tehlikeye atmaktan kurtulmuş olduk.
Biraz zahmet çekmiş, uykusuz kalmıştık ama sabah namazını zamanında kılmanın doyumsuz huzurunu tatmıştık. Cenab-ı Hak hiç kimseye sabah namazına kalkamamak veya namazı kazaya bırakmak gibi bir acı yaşatmasın.